Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi tron nokta men. Öncelikle site nasıl üye olunur Tron'dan bahsedeceğim dostlar. Siteye üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlarda sabit olarak belirtmiş olduğum linkten veya yorumlarda sabit olan linkten sisteme girip üye olup kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Kayıt olmak isterseniz buraya girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp kod kısmına da buradaki kodları girip buradaki turuncu butona basmanız yeterli oluyor. Buradaki kodlar bakın bu şekilde buraya tıkladığınızda değişiyor sürekli. İsterseniz eğer bulamadıysanız falan değiştirebilirsiniz. Buradan da kendi ülke kodunuzu girmek zorundasınız dostlar. Aksi takdirde hesaba giriş yapamazsınız. Burada mesela T R ise T R'yi seçin. Türkiye yani artı doksan. Hemen ben sign in diyerek kendi hesabıma giriş yapacağım. Şimdi hesaba ilk giriş yaptığımızda bizleri altı bin sekiz yüz seksen sekiz tronluk bir bonus karşılıyor. Bu bonus sayesinde neler yapabiliyoruz? Günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Yani sisteme yatırım yaptıktan sonra biliyorsunuz günlük kazançlarımız açılıyor. Yani belirli bir miktarını günlük olarak çekebiliyoruz. Ardından işte amorti vesaire oluyor, kar oluyor. Bunları yapabilmemiz için bizlere bu bonusu veriyorlar ve bizlere rahatlıkla buradaki olayları yapabiliyoruz. Şimdi bildirim kısmına geldiğimde burada sistemle alakalı detaylıca bilgiler yer alıyor. About Tronman kısmına bastığımda burada kendi Telegram grupları var. Buna kendinize bakabilirsiniz. Onun dışında günlük kazançlara bakacak olursak beş ile otuz bin tron arasındaki yatırımlarda yüzde iki buçuk, otuz bin ile iki yüz bin arasında yüzde üç, iki yüz bin ile beş yüz bin arasında yüzde dört, beş yüz bin ile bir milyon arasında yüzde beş ve bir milyon trondan fazla yatırımda ise günlük yüzde sekizlik bir kazancınız oluyor. Burada işte promosyon hesap bakiyesinden vesaire bahsedilmiş. Totalde yüzde on beşlik bir referans bonusu oluyormuş dostlar. Burada zaten söylemiş. İşte yüzde on üç vesaire vesaire burada gözüküyor, hepsi görebiliyorsunuz. Bunların hepsine kendinize detaylıca bakabilirsiniz dostlar. Burada kendi fabrikalarıyla alakalı yine bir bilgi vermişler bizlere, yine kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl yatırım yapılır hemen onu bir göstereyim. Deposit kısmına girmemiz gerekiyor dostlar sisteme yatırım yapmak için. Ayrıca dilersek buradan dilde Türkçe yapabiliyoruz. Ben hemen Türkçe yapayım siz de anlayabilirsiniz diye. Şarj etme kısmına giriyorum. Burada bana bir Tron adresi veriyor. Bunu kopyalıyorum. Ardından Tronlink'e geleceğim. Çünkü Tronlink üzerinden yatırımlarımı gerçekleştireceğim. Bunu buraya yapıştırdım. Next dedim. Ardından buraya yüz yazdım. Send dedim. Sign dedim. Ve bu şekilde sisteme yatırımımızı yapmış olduk dostlar. Hemen şöyle bir sayfayı yenileyeceğim. Şu şekilde. Bakın dört yüz şu anda bakın gördüğünüz üzere yüz tron direkt hesabımızdan geçti. Şimdi ben hemen videoyu durdurayım. Sisteme yatırım geçtiğini tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden karşınızdayım. Şu anda sisteme yatırımımız başarıyla geçmiş durumda. Şöyle hemen depozito almak kısmına bastığımda lütfen sabırlı olun şarj yolda kısmına bastım. Oldu şu anda. Ev kısmına geldiğimde de toplam bakiyemiz yüz tron artmış durumda. Biliyorsunuz günlük bonusumuz altı bin sekiz yüz seksen sekizde yüz tron yatırdık. yüz tron bakiyemize eklendi. Ayrıca hemen profil kısmına geldiğimizde de burada mevduat sayımızın yüz tron olduğunu görüyoruz. Şimdi nasıl çekim yapılır hemen onu da bir göstereyim. Zaten sistemden anında ödeme sistemi mevcut. Yani direkt sistemde çekim yaptığımız gibi hesabımıza para geliyor. Şöyle buraya bastığıma bakın günlük para çekme limitim iki nokta sekiz olarak belirlenmiş. Yani beş ile otuz bin tron arasında yapacağınız yatırımlarda günlük iki nokta sekiz kazanıyorsunuz. Oraya yanlış girilmiş.
Onun için de kusuruma bakmayın. Ben bir yanlış bilgi verdiğim için. Şimdi hemen şuraya geleceğim. iki virgül sekiz yazacağım. Adres T ile başlar diyor. Tron adresimizi buraya gireceğiz. Ardından buraya kendi güvenlik şifremi giriyorum ve onaylamak dediğimde çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. iki nokta sekiz Tron şu anda hesabımıza gelmiş durumda. Hemen şöyle bir sayfa yeniledim ve bakın iki nokta sekiz Tron direkt hesabımıza geçti. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem bizlere ödeme yapıyor. Şimdi dilerseniz tekrardan sizlere sistemin özetini geçeyim. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Şimdi sisteme yatırım yapmak isterseniz şarj etme kısmına giriyorsunuz. Burada günlük kazançlara yatırım yapabiliyorsunuz. Bir de ek olarak burada bakın orta butonda bastığınızda karşınıza burada bir sürü Tron paketi çıkıyor. Bu arada şunu buradan İngilizce yapacağım. Bozulma olmuş çünkü. Şunu da böyle çevireceğim aynen. Şimdi on dört günlük günlük yüzde üç buçuk veren paket var. yüzde dört veren yirmi bir günlük paket var. yüzde beş veren yirmi sekiz günlük. yüzde on veren yirmi sekiz, yüzde on beş veren altmış, yüzde on sekiz veren doksan, yüzde yirmi veren üç yüz altmış, yüzde üç veren yedi, yüzde altı veren on beş, yüzde üç veren bir. Bunların hepsi tabii ki kendine göre minimum tutarları mevcut. Bakın mesela bunun minimum yatırım tutarı yüzde yani yüzde dört kazandırıyor günlük. on bin tronluk bir minimum yatırımı var. Buna baktığımızda mesela bunun üç binmiş. Dediğim gibi hepsinin kendine göre bir has minimum yatırım tutarı mevcut. Tabii bunlara nasıl yatırım yapıyoruz? Top up list kısmına geldiğimizde eğer normal kısma yani günlük kazançlara yatırım yapmak istiyorsak buradan investment amount'u seçip direkt Tron adresine yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Ama derseniz ki buradaki sizlere şu anda göstermiş olduğum paketlerden birini almak istiyorsanız Financial Amount'a basıp buradaki Tron adresine yatırımınızı yaptıktan sonra Get the Deposit Amount dediğinizde artık Tron bakiyeniz artmış oluyor ve buradaki Tronlardan satın alabiliyorsunuz. Peki buradan gelen Tronları nasıl çekebiliyoruz? Withdrawal'a giriyoruz. Buradan bunu investment amount yaptığımızda, investment account yaptığımızda oradan gelecek paketlerden gelecek Tronlar buraya düşüyor ve biz buradan herhangi bir limite takılmadan ne kadar Tron geldiyse hepsini aynı anda çekebiliyoruz. Aynı şekilde bu promosyon hesabında da mevcut. Referans komisyonu geldiğinde buradan herhangi bir limite takılmadan hepsini anında çekebiliyoruz. Tabii ki günlük bir çekim hakkınız var. Yani yirmi dört saatte bir çekim yapabiliyorsunuz. Bunu da iyi değerlendirin derim. Onun dışında ana sayfada team kısmımız var. Team kısmında da kendi takımınızı buradan takip edip görebiliyorsunuz. A kişisinden yüzde on iki, B kişisinden yüzde on üç, C kişisinden yüzde on beş kazanıyoruz. Bu şekilde bir referans sistemi var. Onun dışında share kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz mevcut. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Trading kısmına geldiğimizde burada her yirmi dört saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin yüzde yedisini bizlere veriyorlar dostlar. Onun dışında home kısmına bakın, burada temel hesabımıza ne kadar bakiye var, promosyona ne kadar, investment amount'umuza ne kadar var görebiliyoruz. Burada yine kendileriyle alakalı detaylıca bilgiler yer alıyor. Burada kendi global partnerinden vesaire bahsetmişler, tabii ne kadar doğru bilmiyoruz. Buradaki kulak işaretine tıklarsanız sistemin direkt Telegram grubuyla iletişim sağlayabilirsiniz doğrudan. Share kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz mevcut dediğim gibi bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Mine kısmına geldiğimizde burada toplam bakiyemiz, toplam yatırdığımız tutar, yatırım ve çekimleri yapabildiğimiz kısım. App Service kısmına yine takımımız var. Profit List kısmından yatırım ve çekimlerimizi anlık olarak takip edebildiğimiz kısım mevcut. Transfer to Basic kısmından kendi referans komisyonlarımızı buradan sisteme geri yatırım yapabiliyoruz dostlar.
Onun dışında share kısmı var. Share kısmından da kendi referans linkimizi kopyalayıp yine başka insanlarla paylaşabildiğimiz kısım burada da mevcut. Onun dışında da bildirimleri Notify kısmından takip edebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak düşünüyorsanız açıklama kısmında sizlere vermiş olduğum veya yorumlarda sabit olarak belirtmiş olduğum linkten girip üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şu duyuruyu tekrardan bir yapmış olayım. Her videomda yapıyorum zaten ama yine de yapayım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bu sitelerin risklerinden bahsediyorum. O yüzden dediğim gibi ben hiçbir şekilde hiçbir sorumluluk veya yatırım tavsiyesi almıyorum, vermiyorum. Hiçbir şekilde bunların garantisini sizlere vermiyorum. Çünkü zaten her videomda bu sitelerin Ponzi siteleri olduğunu ve bir gün kapandıklarını, ayrıca kapandıklarında da eğer içeride ana paranız kaldıysa, amortisini yapamadıysanız paranızı kaybettiğiniz anlamına geldiğini her videomda zaten söylüyorum. O yüzden risk almayı sevmiyorsanız, bu tür riskler almayı sevmiyorsanız, bu tür riskleri almaya korkuyorsanız hiç bu sistemlere girmeyin, yatırımda yapmayın. Aksi takdirde paranızı kaybettiğinizde üzülen de kaybeden de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.